Ya bu kaçıncı cebime konulan? İsmini de yazmıyor, ben ne bileyim kim diyen Elif bakışlarını sınıfa yöneltti ve kağıdı cebine kimin bıraktığını anlamaya çalıştı. Sınıf oldukça kalabalık bir sınıftı ve kendisi de nakil öğrenci olduğundan henüz herkesin ismini bilmiyordu. Sınıftakilere dikkatle bakmasına rağmen şiiri yazan kişinin kim olduğunu anlayamadı. Yo hayır, bu sınıftan biri olduğunu sanmıyorum diyerek arkadaşının koluna giren Elif sinirle sınıftan çıkarken en arkada oturan genç adam başını kaldırıp arkasından baktı. Gözleri dolmuş, neredeyse ağlamak üzereydi. Elif'i gördüğü ilk günden beri tüm kalbiyle sevmesine rağmen onu sevdiğini bir türlü söyleyemiyordu. Kafasını ellerinin arasına alan İbrahim, içe kapanık sessiz sakin bir gençti. Düşüncelerini ulu orta konuşmaktan hoşlanmazdı. Aklından çıkaramadığı, gönlüne söz geçiremediği sevdasının o güzel gözleri geldi gözlerinin önüne. Gülümseyerek sıranın üzerine kapandı. Onu düşünmediği hiçbir anı yoktu. Onu düşünmek bile mutlu olmasına neden oluyordu. Gülümsedi. Gülümserken ağzı açılmış, dişleri inci tanesi gibi gözüküyordu. Ansızın sırtına aldığı şaplakla daldığı hayalden uyandı. Şaplağı atan arkadaşı Hakan'dı. İbrahim, yine daldın lan. Keşke ne düşündüğünü söylesen de biz de bilsek diyerek neşeyle arkadaşına baktı. Ve yakında üniversite sınavına gireceğiz. Allah hepimizin hakkında hayırlı olanı nasip etsin. Geçen gün sınıfa bir girdim, kızlar istedikleri meslekler hakkında konuşuyorlardı. Tam ben girdiğim zaman da okul birincisi olan Elif konuşuyordu. Meğer doktor olmak istiyormuş deyince İbrahim birden irkildi ve demek meslektaş olacağız öyle mi diyerek gülümsedi. Elif okul birincisiydi. Onun çalışkan bir öğrenci olmasına, kazandığı başarılara hayrandı. Kendine onu örnek alarak derslerine çok çalışıyor, günün birinde iyi bir mesleğe sahip olarak onunla evlenebileceğini hayal ediyordu. İyi bir meslek sahibi olması şarttı. Yoksa Elif'le evlenemezdi. Evet evet, evlenemezdi. Bu düşüncelerle derslerine asıldı. Çalıştı, çabaladı. Fakat tıp fakültesini kazanamadı. Elif ise tıp fakültesini kazanmıştı. Sanki kendisi kazanmış gibi Elif adına çok sevinmişti. Gidip onu tebrik edemedi. Ama Elif'in cebine yazdığı şiiri çoktan koymuş, Elif ise muhakkak şimdiye kadar çoktan bulmuş olmalıydı.
Tebrik eder, başarılar dilerim. Yolunun da bahtının da açık olmasını isterim. Gönlündeki isteklerin daim olsun ama dilerim kalbinde benim sevgimle dolsun. Yine yazmış yazacağını. Kim yazıyorsa güzel de yazıyor ha diyerek kıkırdayan Elif'in en yakın arkadaşı Hatice'ye. Elif dedi ki, yine ismini yazmamış ve onun ismini bilmediğim halde onu sevmemi istiyor. Kim acaba? Orası muamma diyerek düşünceye dalan Elif, ismini bile bilmediği bu genç adama karşı yoğun duygular içindeydi. Sevilmek güzel bir şeydi. İbrahim çok istediği doktorluk mesleğini kazanamadığı için tercih yapmamış, yeniden sınava hazırlanıyordu. Elif ise okuluna başlamış, aklıysa sık sık kendisine şiir yazan o çocuktaydı. Artık elini her cebine attığında kendisine yazılmış bir şiir çıkmıyordu. Alışmıştı onun şiirlerine. Belki bir gün karşılaşırız diye ümit ederek geçirdi günlerini. Derslerine çok çalıştı, çabaladı. Nihayet üniversiteyi bitirdi ve doktor olarak göreve başladı. En yakın arkadaşı Hatice evlenmiş, çoluk çocuğa karışmıştı. Ailesi Elif'e de evlilik baskısı yapıyor, bir an önce evlenmesini istiyordu. Artık yaşı gelmiş geçiyordu. Fakat onun kalbi cebine şiir bırakan çocuktaydı. Ama ne yazık ki kim olduğunu bilmiyordu. Belki de çoktan evlenmiş, çoluk çocuğa bile karışmıştır diye düşününce gönlüne bir hüzün çöktü ve gözlerine üşüşen yaşları elinin tersiyle sildi. İbrahim ise sınava çok iyi hazırlanmasına rağmen istediği gibi doktorluğu kazanamadı. O da tercihini öğretmenlikten yana kullandı. Okulunu başarıyla bitiren İbrahim, atandığı okulda sınıf öğretmeni olarak göreve başlamış ve mesleğe başlayalı da birkaç sene olmuştu. Öğrencilerine karşı daima şefkatli, güler yüzlü davrandığından bütün öğrencileri onu çok severdi. Günlerden pazartesiydi. Öğrenciler İstiklal Marşı için sıra olmuş beklerken, geç kalan öğrenciler de beslenme çantaları elinde, çantaları sırtlarında hızla gelip sıraya giriyorlardı. Uzakta el ele tutuşmuş hızla gelen genç bir kadınla siyah saçlı küçük bir erkek çocuk dikkatini çekti. Elif'e ne kadar benziyor diye iç geçirdi. Hayır, bu Elif olamaz diye düşünse de bir süre sonra onu tanıdı. Ve gözleri hayretle açılarak, demek evlenmiş ve çocuğu olmuş diye düşünerek hayal kırıklığına uğradı ve gözleri yaşardı. Ağladığını görmemeleri için öğrencilere sırtını dönerek gözyaşlarını sildi ve içeri geçti. İbrahim içeri geçtikten sonra küçük çocukla Elif arasında şöyle bir konuşma geçti.
Hala akşam yine beni sen mi alacaksın? Sanırım yetişemem bebeğim, nöbetim var. Seni babaannen alacak, tamam mı? Deyince küçük çocuk sevgiyle sarılarak "Tamam hala" diyerek karşılık verdikten sonra halasından beslenmesini ve çantasını alarak hızla sıraya doğru koştu. İbrahim yaşadığı hayal kırıklığıyla alt üst olmuş, morali oldukça bozulmuştu. Yıllardır ondan haber alamamıştı. Demek ki evlenmiş, çoluk çocuğa karışmıştı. Artık onu unutmam gerekiyor diye düşünerek gözlerindeki yaşları sildi ve tüm kalbiyle ona mutluluklar diledi. Seven insan sevdiği için güzel düşünmeliydi. İbrahim her ne kadar güzel düşünmeye çalışsa da sevdiği insanın evlendiği öğrenmenin acısını yaşadı ve o gün derse giremedi. Kendini çok kötü hissettiğinden izin alıp evine gitti ve saatlerce ağladı. Bir daha onu görmek istemiyordu. Karar verdi, tayinini isteyecekti. Ailesi de ne zamandır evlenmesini istiyordu. Müdürün yanına gidip tayini isteyeceğini söyleyince, müdür bey öğretmen azlığından dolayı ona ihtiyaçları olduğunu söyleyerek teklifini kabul etmeyince tayininin çıkmasını sene sonuna ertelemeye karar veren İbrahim, ailesini arayıp onlara evlenmek istediğini söyledi. İbrahim neden böyle bir karar aldı diyerek şaşıran ailesi, İbrahim'e uygun kızları araştırmaya başladı. Annesi ve kız kardeşleri yaşadıkları bölgede İbrahim'in yaşına uygun kızları sorup soruşturunca bir kızı diğerlerinden daha çok beğendiler. İbrahim'in küçük kız kardeşi, "Anne, ben onu tanıyorum. Bu kız abimin sınıf arkadaşı Elif abla. Elif ablanın kız kardeşi, benim arkadaşımın ablasının arkadaşı. Sanırım Elif ablanın abisi de abimin görev yaptığı yerde çalışıyormuş. Elif abla da doktormuş ama nerede görev yaptığını bilmiyorum" deyince annesi, "Madem öyle, o halde gerekli hazırlıklarını tamamlayalım ve abinin olduğu yere gidip onunla iletişim kuralım. Allah yazdıysa bakarsın olur" diyerek hazırlıkları hızla tamamladıktan sonra yola çıktılar. İbrahim öyle bir hayal kırıklığı yaşamıştı ki, yaşadığı bu hayal kırıklığıyla annesinin onu evlendirmek istediği kız hakkında hiçbir şey sormadı. Kaderine razı olacaktı. Okul çıkışı eve gittiği bir gün ailesini tam kadro evin önünde görünce şaşırdı ve onlara bir anlam veremedi. Annesi sevinçle, "Sana isteyeceğimiz kızın abi buralarda oturuyormuş. Ana babası da yanında kalıyormuş. Biz de toplandık geldik" deyince İbrahim duygulandı ve gözlerinden akan yaşları görmemeleri için arkasını dönerek odasına yöneldi. Annesi arkasından, "Bu çocuğun gönlü yok gibi. Bize evlenmek istediğini söyledi ama Allah vere de son anda bir şey çıkarmaya. Kızın ailesine haber verdik. İnşallah vazgeçtim diyerek bizi mahcup etmez" diyerek söylendi.
Elif'lerin evde de durum aynıydı. Aile, gelsinler bir gör dese de Elif itiraz ediyordu. Annesi kızını kenara çekti ve ona, "Bak kızım artık yaşın geldi. Biz de torun sahibi olmak istiyoruz. Çocuğu bir gör, hemen reddetme. Beğenmezsen kabul etmezsin, olur biter. Nasibini tepme kızım," deyince annesini daha fazla üzmek istemedi ve "Tamam gelsinler bir görelim o zaman. Ama yine de fazla ümitlenmeyin" diyerek odasına geçti. İbrahim iş çıkışı çiçek ve çikolata alarak eve gitti. Annesi oğlunun eline çiçek ve çikolatayı görünce çok sevindi ve "Biz yanlış anlamışız, evlenmek istiyormuş" diye düşünerek sevindi. Üstünü değiştirip kendisine en yakışan takım elbisesini giydi. Saçlarını taradıktan sonra annesinin yanına gitti ve anne evladını görünce <laughs> "Ne kadar yakışıklı olmuşsun benim canım oğlum. Rabbim kötü gözlerden muhafaza etsin, nazarlardan korusun" diyerek yavrusuna sarıldı. Hazırlıklar tamamlanmış, araçlar hareket etmek üzere. İbrahim duygulu. Yol boyunca hiç konuşmadı. Annesi oğlunu takip ediyor, onun için hayır dua ediyordu. Öndeki araç korna çalarak geldik diyerek uygun bulduğu yere park edince konvoydakiler de araçlarını park ederek araçtan indi ve herkes tamamlanınca toplu şekilde kız evine doğru yola çıkıldı. Ailede İbrahim dışında herkes evliydi ve o sebeple biraz kalabalıktılar. Kapıyı çalan kalabalık gruba kapıyı küçük bir çocuk açtı. Ev halkı da koridorda misafirlerini bekliyorlar. İbrahim ise dalgın. Daha ayakkabılarını çıkarıp içeri girmedi. Annesi, ablaları, enişteler, yeğenler derken ona anca sıra gelmişti. Tam ayakkabılarını çıkarmış içeri adım atacakken gözü kapının yanında duran küçük çocuğa takıldı. Bir adım geri attı. Nasıl yani? Burası Elif'in evi mi? Bana kimi isteyecekler? Elif'in kız kardeşini mi? <laughs> Olmaz, istemem diye düşünse de içeri girmek zorunda kaldı. Morali bozuk olan İbrahim hiç kimseyle konuşmadı. İçinden bu iş olmaz, bir an önce kalkıp gitmeliyiz diye düşünüyor, kızın annesi ise damat adayını içeride değerlendiriyordu. Yakışıklı bir çocuk ama yüzü asık. Gönülsüz gelmiş gibi duruyor. Geldi geleli hiç konuştuğunu duymadım. Bu iş olmaz gibi duruyor diye düşündü. Adet yerini bulsun diyerek misafirler için kahve yapıldı ve gelin adayı ikrama başladı. En sona damat adayını bıraktı. Kahveleri dağıtmış, sıra damat adayına gelmişti. Ama genç adam öyle dalgındı ki elinde tepsiyle bekleyen gelin adayını fark edemedi. Elif kahveyi bile almak istemeyen bu genç adama sinirlense de sinirlendiğini belli etmedi. Damat adayının eniştesi onu iteleyerek "Kız iki saattir seni bekliyor" deyince İbrahim daldığı yerde düşüncelerden sıyrıldı. Kahveyi aldı ve genç kıza bakmadan "Affedersiniz dalmışım, beklettiğim için özür dilerim" dese de gelin adayı çok kızmış olacak ki ses çıkarmadı. İbrahim kızı üzdüğünü fark edince genç kıza doğru bakış attı ve bakmasıyla üzerine kahveyi dökmesi bir oldu. O kahveyi üzerine dökünce kız tarafından bazıları hem gönülsüz gelmiş hem de biraz sakar diye söylenseler de İbrahim hiçbir şey anlamadı. Elif evli ve çocuğu var, nasıl yani diye düşünürken aklındaki soruların cevabını küçük çocuk Elif'e sarılınca öğrendi. "Halacığım!" İbrahim şaşırmış, şaşkınlıktan el ayağı titremeye başlamıştı. Gördüklerini yanlış anlamış, zanla hüküm vermişti. Oysa Ebu Hüreyre Peygamber Efendimiz'den zandan sakınınız. Çünkü zan, yersiz itham, sözlerin en yalan olanıdır. Başkalarının konuştuklarını dinlemeyin, ayıplarını araştırmayın, birbirinize karşı övünüp böbürlenmeyin, birbirinizi kıskanmayın, kin tutmayın, yüz çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları! Allah'ın size emrettiği gibi kardeş olun diye buyurmaktaydı. Oysa o zanla hüküm vererek hata yapmıştı. Üstü başı kahve olmuştu. Kızın ailesi damat adayının davranışları hoşlarına gitmediği için bu iş olmaz, bir an önce kalkıp gitseler gözüyle bakıyorlardı. Nezaketen İbrahim'e üstünü temizlemesi için yol gösteren Elif de morali bozulmuştu. İbrahim üstünü biraz temizledikten sonra elini cebine attı ve yanından hiç ayırmadığı kalem kağıdını çıkardı ve üzerine bir şeyler yazarak kağıdı koridorda oynayan küçük çocukla Elif'e gönderdi. Elif morali bozuk şekilde bulaşıkları topluyor, bir yandan da damat adayını düşünüyordu. Ne kaba birisi diye düşünürken yeğeni halasının yanına geldi ve ona "Bunu sana vermemi istedi" diyerek elindeki kağıdı uzattı. Elif şaşırmıştı. "Kim?" diyerek elini uzatıp kağıdı aldı ve okumaya başladı. Sana olan sevgim hiç bitmeden bekledim yıllarca. Geçen gün gördüm seni çocukla. Evlendin sanarak yanlış anladım. Hayal kırıklığına uğrayıp günlerce ağladım. Buraya seni istediğimizi bilmeden geldim. Her şeyi inan yanlış anladım. Seni hep sevdim, hep de seveceğim. Ne olur affet beni, bir şans daha ver. Yazdığını okuyan Elif'in bozulan morali düzelmiş, yüzü gülüyor şekilde damat adayına yeni bir kahve pişirip içine de bol tuz atıp bir kağıda da şunları yazdı. Yine ismini yazmamışsın. Seni ismini bilmeden sevdim.
İbrahim kahveyi üstüne döktüğü için kahve yeniden gelince Elif'in annesi kızına baktı. Yüzü gülüyordu, şaşırdı. Sebebini anlayamadı. İbrahim yeniden gelen kahvenin fincanının altında kendisi için yazılan notu görünce okudu ve yüzünde güller açtı. Tuzlu kahveyi keyifle içen İbrahim, Elif'in notunun altına İbrahim diye yazdı. İbrahim kahvesini bitirince Elif boşalan fincanı almak için yanına gitti ve gülümseyerek fincanı aldı. Elif'in annesi Elif'teki bu değişikliği fark edince neler olduğunu anlayamadı ve kızının peşinden mutfağa gitti. "Neler oluyor kızım? Ne bu şimdi? Olanlardan hiçbir şey anlamadım. Yoksa bu çocukla evlenmeyi kabul ediyor musun?" diye sorduğu soruya Elif yüzünde kocaman bir gülücükle "Evet anne, o benim ismini bilmeden sevdiğim çocuk" diyerek kahve fincanını kaldırıp kağıdı okudu. Kağıtta İbrahim yazıyordu. Elif kağıdı göğsüne bastırdı ve "İsmi de kendi gibi, ne kadar güzelmiş" diyerek gülümsedi. Elif'in annesi içeri geçtikten sonra misafirler sebebi ziyaretlerini açıklamaya başladılar. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle kızınız Elif'i oğlumuz İbrahim'e istiyoruz deyince Elif'in babası karısının yüzüne kızla konuştun mu dercesine bakış attı. Karısı da evet kız kabul ediyor demek istercesine kafasını sallasa da babası pek ikna olmamış olacak ki gençler bir konuşsunlar bakalım anlaşabilecekler mi diyerek Elif'le İbrahim'i İslami usullere riayet ederek yanlarında mahrem olan yani nikah düşmeyen birisini bulundurarak konuşmalarını sağladılar. Söze ilk İbrahim başladı. Buraya gelirken hayatımın en kötü gününü yaşadım Elif. Seni unutmak için anneme evlenmek istediğimi söyledim ve bana isteyecekleri kızın sen olduğunu bilmiyordum. Seni çok seviyorum. Bu can bu bedenden çıkana kadar da daima seveceğim. Ne olur evlen benimle deyince Elif gülümsedi ve kalp kalbe karşıymış derler ya, meğer doğruymuş. İnan ben de seni çok seviyorum ve evlilik teklifini kabul ediyorum deyince İbrahim sevinçle haykırdı ve annesine sarıldı. Gözleri mutluluktan gülümsüyordu. Allah'ım sana şükürler olsun. Sen sevenleri sevdiğine hayırlısıyla kavuştur diyerek yaptığı duaya amin dedi ve sevinçle elini yüzüne sürdü.